Ana kanalda kimse yok. Alo. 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 Bizim yayınımız böyle hiçbir zaman geç başlamamıştı. Hangi kem gözlünün gözleri değdi bizim kanalımıza? Ha? Eskiden milyon kişiler uğrardı bizim kanalımıza. Ne oldu? Kimse benden vazgeçemez. Kimse benden. O Fabiana gelmiş. Alo, alo Fabiana. Welcome, welcome Fabiana. Siz buralara gelir miydiniz? Fabiana, Fabiana, Romanya, Romanika, Dobroski. Welcome from. Hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bu ara bir şeylik var kanalımızda. Bir nazara mı geldik? Göze mi nazara mı bir şeye geldik? Nereden bizim insanlar? Nerede bizim sevgili yayını arkadaşlarımız nerede?
Anoni katıldın. Lafım olmaz biliyorsun. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba.
Ha, çekmecede evde mi vardı?
Welcome, I'm from Turkey. What ho ho ho. Ho, hi ho he ho. Ay sene gel. Yaptım ya. Aha kalp. Aha. Kalpte yaptık seni. Rica ederim canım. Ne yapalım? Ara sıra kalp de yapıyoruz. Hoş geldin. 26. Eskiden daha hızlı ilerliyorduk. İyi, sağ ol Eda'cığım. Ali Fasiyar, hoş geldin. Merhaba Filiz, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımıza uzun videolarımızı izlemeye destek verin. Mutlu olalım hep beraber. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Merhaba Şafak, Mustafa Altınörs. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Welcome. I am from Turkey. My name is İsmail. Aleykümselam. <clears throat> Yeni gelenler. Ali ne öpücü la onlar? O öpücükler kimin Ali? Şaşırttı mı Ali? Yağın içine suyu karıştırdı mı Ali? Yeni gelenler. I'm from Turkey. Fabiana Dobroski, Dobroski. Romanya. Romanya, Romanoski. Tatliki. Hoş geldiniz. Mars Eylül Farm.
Yeni gelen arkadaşlar. Aha da size kalp. Aha bu kapı, aha da bu da sapı. İyi akşamlar Dilara. Welcome, I'm from Turkey. Yeni gelenler, merhaba. Teşekkürler Dilara, sen nasılsın? Aleykümselam Belçika'da anneler günü. Hoş geldiniz. Yeni gelenler, yeni gelenler, beyler beyanlar, merdivenden cart diye beyanlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Welcome. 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 20-30 bin kişi 24 saatte diyor. Welcome, I'm from. Welcome. How? Özel yaz diyor Beko. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenler. Çikolata sağ ol kardeşim, görüşürüz, başarılar. I'm from Turkey. My name is Smile Nice. Very nice. Very nice. Very nice. Gücenmedim sevdiğim. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray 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 ray. Hap gibi. Zalimsin. Ray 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 ray. Ray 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 ray. La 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 la. La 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 la. Beko, sağ ol canım. Bilmiyorum ama Osmanlıları. Welcome, I'm from Turkey. Ben Türk'üm arkadaşlar, biliyorsunuz. Teşekkürler. Ben Türk'üm. Turkoyi, Türkiye. Baklavaçi, Caciki, Dobroski, Modobroski. Hoş geldiniz ki. Evet, yeni gelenler. Performans kanalımızda düşük. Performans düşüklüğü var kanalımızda. İki videomuz 20 bini gördü anında. Çat çat. Ama performans düşük arkadaşlar. Neden bizim eski yayına gelen arkadaşlarımız yayınlarımızda neden yok?
Nazlı Nur Hindili. Yaşı başı aldı maaşı, karıştırma kışı yazı. Çılgın Ege hoş geldin. Aleykümselam. Seni bir şeyden alalım be Ege. Moderatörlükten atalım seni bir önce. Heh. Çünkü arkadaşlar moderatörler söz vererek moderatör oldu. Ama hiçbiri görevini yapmadı. <clears throat> Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz. Hindil'deymiş ama seni şimdi mal mısın oğlum falan filan da hemen atarız yani. Acımayız. Acımayızsız bir YouTuber'ız biz. Bana hakaret ettiğin için seni tahsilatın defterin kapandı. Hakaret yok. Sağ ol. Mehmet Çıtrak. Yeni gelenler. Anlamış değilim ben. İnsanlar neden bize şey çılgınca böyle yazılar yazar? Anlamış değiliz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler nereden geldi o? Alo. Evet. Güvenmedim, sevdim. Hello, hello. Sevdim. Rakibi. Zalimsin yar, zalimsin. Güvenmedim, sevdim. Ray ra ra, ra ra ye, ra ray ra ra, ray ray. Zalimsin yar, zalimsin. Güneşe de İsyankar nerelerdesin? Sağ ol Muhammed Çıtlak. Teşekkürler kardeşim. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yankar. Ağla ağla göz bebeğim, ağlamaya
Şimdi misafir geliyor, kapatıyorum.
doymadım.
Amcamlar geliyor, kapatıyorum.
Lay lay. Arkadaşlar, misafir gelmiş eve. Seviyoruz sizleri. Görüşürüz. Amcamlarla benim ne işim var?